Yerli üretim miktarı, iç piyasalar, ithalat düzenleyicisi vergiler göz önünde bulundurularak 14 Eylül 2021 tarihinde mübayamız 138 bin tona seviyelerine ulaştığında 5100 TL ton avans fiyat açıklanmıştır. 1 Ekim 2021 tarihine gelindiğinde ayçiçek mübayamız 270 bin tona ulaştığında ön alım fiyatımız 5400 TL ton olarak revize edilmiştir. Hasat sonu itibariyle 278.465 ton ürün mübayası gerçekleşmiştir. Bunun karşılığında ortaklarımıza 1 milyar 588 milyon TL tutarındaki ürün bedelleri ödenmiştir. Bu çerçevede ortaklarımızın memnun olacağı fiyatların oluşması konusunda birliğimiz ekonomik anlamda çok dalgalı ve zor piyasa koşullarında üreticilerimizin alın terinin karşılığını bulması için yoğun emek ve çaba sarf etmiş, zorlu bir iş yılını da başarıyla tamamlamıştır. 2021-2022 ayçiçek sezonunda ekonomik konjonktör yanı sıra yağlık ayçiçeği ve ham yağ iç ve dış piyasa fiyat hareketleri gözlemlenerek devam eden süreçte yaşanan fiyat hareketlerinin birliğimiz kar zarar durumuna olumlu yansıması ile 9 Haziran 2022 tarihinde ortaklarımıza ton başına 1100 TL fark ödemesi yapılmıştır. Ortaklarımıza toplam 323 milyon TL ödenmiştir. Böylece 2021-2022 iş yılında ortaklarımıza yapılan toplam ürün bedeli ödemesi 1 milyar 912 milyon TL'ye ulaşmıştır. Bu itibarla 2021-2022 hasat sezonu sonunda ürünün satışını gerçekleştirerek geriye dönük ilave kazanç elde eden yegane üretici Trakya Birlik üreticisi olmuştur. Trakya Birlik olarak mübayanın 96 bin tona ulaştığı 8 Eylül 2022 tarihinde 40 yağlı ayçiçeğine 12.000 TL ton avans fiyat açıklanmıştır. Hasat sonuna gelindiğinde ortaklarımızdan 311 bin ton ürün alımı gerçekleşmiştir.
Bunun karşılığında ortaklarımıza 3 milyar 881 milyon TL ürün bedeli kısa sürede ödenmiştir. Ayrıca ortaklarımızın ürünlerini bekletme refleksi oluştuğu göz önünde bulundurularak bu yıl ilk defa emanet alım modeli hayata geçirilerek ortaklarımızın tercihine sunulmuştur. Birliğimiz her iki fabrikamızda 24 saat çalışma esası ile üretime devam ederek maksimum günlük üretim kapasitesi dahilinde üretilen mamulleri piyasaya arz etmeye devam etmektedir. Bütün faaliyet ve çalışmalarımızda en büyük önceliğimiz her zaman olduğu gibi ürünlerimizin tarladan sofralarımıza gelene kadar emeği geçen tüm paydaşlarımızın sağlığını ve iş güvenliğini korumak, tüketicilerimize sunduğumuz mamullerimizin üretimdeki yüksek standartlarımızın sürdürülebilirliğini sağlamak ve ülkemiz için en temel tarım ürünlerinden olan ayçiçeğinin üretiminin devamına destek vermektir. Önümüzdeki süreçte çiftçilerimizin, ortaklarımızın akaryakıt ihtiyaçlarını karşılanması anlamında bir akaryakıt firmasıyla anlaşma sağladık. Bu önümüzdeki ayçiçek ekim sezonuna kadar da çiftçilerimiz vadeli olarak akaryakıt ürünlerini de kurumumuzdan sağlayacaklardır. Depolama yatırımlarımıza ek olarak mevcut depolarımız ve yeni yapacağımız depolama tesislerini daha sıcak açıklanmış. Hasat sonuna gelindiğinde ortaklarımızdan